Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet. <clears throat> Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şu an saat gecenin on ikisi ve ben bu videoyu çekiyorum. Biliyorum bayağı uzun süre bekledik. Ama Survival'a kaldığımız yerden devam etmeliyiz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, en son elmas e, bulmuştuk. Hatırladığınız gibi ya da hatırlıyor musunuz bilmiyorum. beş tane elmasımız var. Bunları e, şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Bu arada envanter bayağı kirli. Şu kalsın. Şurada bir yaylı tüfeğimiz var ama kırıldı bayağı. Şunları şöyle koyarsak bir tane obsidyenimiz var. Video, ay, video dışında ben kastım. Burası doldu. Diğer chest'e gidelim. Bize chest yetmiyor. Yani ilerleyen zamanlarda chest e, sıralaması, düzenlemesi yapacağım. Bunlar kalsın. Bu da kalsın. Şunu at. yedi yeter bana. Lazım olursa. Arkadaşlar bugün Nether'a gitmeye çalışacağız. Onun için lav bulacağız. Lava suyumuzu dökeceğiz ve obsidyenlerimizi kazacağız. Ama obsidyenleri kazmak için demir şey gerekiyor. Ay demir diyorum. <clears throat> Oynamaya oynamaya bir hal olmuşum. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle videosun, video gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz. Bu arada hepsi olur. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, bir mağara bulacağız. Ama ilk önce şu yumurtaları bir şey yapmak istiyorum. Ama ondan önce bir şey diyordum. Bayağı bir odun kıtlığı çekiyoruz şu an. Neredeyse hiç odunu, odunumuz kalmadı. Evet, bunu hatırlayanlar yorumlara yazsınlar. Evet, burada koyun arkadaşımız var. Burada selamun aleyküm moruk arkadaşımız var. Evet, burada hiçbir şey olmadı. Burada lama arkadaşımız var. Lamacık. Buraya aslında çiftlik yapacaktım ama çiftlikle hiç uğraşamam. Şunları hop kardeş sen. Koyun kardeş.
Arkadaşlar bir tane creeper patladı. Bir daha patlayacak. Yes. Koyunumuz kaçtı. Bana ihanet ettiği için onu öldürdüm. Yani öldüremedim galiba. Ya abi. Allah'tan evimi yukarıya koymuşum şöyle ha. Merdivenler de gitti. Öf, bu bölüm bizi bayağı uğraştıracak. Ben şurayı düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar burası böyle kaldı. Bu kaçtığı için onu katlettim. Bir tek dostum sen kaldın. Eğer isim etiketi bulursam senin ismini arkadaşların belirlediği bir şey yapacağım. Şunu bir alabilir miyiz? Nasıl alıyorduk? Bin var. Kardeş. Kıralım. Oha bu ne ya? Aha. Kaçıyor. Vay be, dost dedik sana. Aa, kaçmıyor. Yeah. Lamoş. Şimdilik Lamoş diyeceğim ben sana. Tek merdivenden çıkabilir misin? Uyuyalım beraber gel. Hayır gel buraya. Gel. Çık. Heh, aferin gel. Ya arkadaşım gelir misin lütfen? Heh, aferin. Hayır. İntihar ediyor Lamoş. Lamoş arkadaşımız. Hayır. Hadi. Ya öf, senin yüzünden ben de düştüm. Ne halin varsa gör ya. Geliyorsan gel. Aha gel gel gel. Düşme sakın. Düşme. Adamsın gel. Aslında lamasın, adam değilsin. <laughs> Gel. Gel gel. Tek kapıdan geçemiyor mu? Gel. Gelsene oğlum. Şuraya çit koyalım, bunu bağlayalım. Uyuyalım bir. Gece oldu. Hop. Sen de
Aynen oraya koymak daha mantıklı.
sen de benimle birlikte yatarsın istiyorsan. Evet. Bu bölüm bizi bayağı uğraştıracak. Hemen geliyorum. Bir. Evet arkadaşlar burayı tamamladım. Şöyle bir. Şimdi bayağı bir odun kazacağım. Evet arkadaşlar otuz tane kazdım. Bunları da alacağım. Artık bir işimize yarayacağını düşünmüyorum. Öyle. Evet arkadaşlar şimdi elmasları elmas kılıç ve elmas kazma olarak çevirdim. Şimdi e, mağara bulacağım. Arkadaşlar buraya girsem mi? O ses ne ya? Tamam. Biz geri gidelim o zaman. Şimdi şurada bir tane daha vardı. Bizim meşhur mağaralarımızdan. Neredeydi ya? Kaybettim. Evet burada iniyoruz. Meşalemiz yok. Çok güzel. Ama odunumuz var. İnşallah ölmeyiz. Elmas, elmas eşyalarımız gider. Ben derinlere ineyim, lav bulayım. Evet arkadaşlar buldum biraz. Şu üstten geri çıkacağım. Hemen çıkıyorum.
Hemen. Aha, geldik galiba. Yok, üstten. Şundan koyalım biraz. İşte zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi evimiz neredeydi? İnşallah evi kaybetmemişimdir. Hop. Aha. Hemen evimize bir çıkalım. Lamoşumuz da burada. Uyuyalım. <clears throat> Şimdi bu bölüm söylediğim gibi Nether'a gideceğiz. Ama önden, ondan önce bayağı acıkmışım. Şunu bir atayım. Ee, bu bir pişsin. Bekliyorum. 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 Yes. Ay. Şuradan şöyle tüm etleri e, pişirmemiz açısından hepsini alalım. Pişiririz. Şu pişsin şurada. Ben şunu yiyeyim. Mesela bu pişsin burada. Şimdi bu bölüm söylediğim gibi Nether'a gideceğiz değil mi Lamoş? Ama sen gelmeyeceksin. Şimdi ben ee, ne yapacağımı, yani nereye koyacağımı bilemedim. Şöyle bir şey yapacağız. Ee, tuzak kapısı bu şekilde yapılıyor. Demir tuzak kapısı bu şekilde. Demir tuzak kapısı yapalım bir tane. Ee, şimdi şuradan şu, şu şekilde aşağı doğru bir yol gibi misali, ama sıkıntımız var. Ve çok odunumuz yok diye hatırlıyorum. Ha, varmış, bayağı varmış. Şöyle bir şey yapsak. Aynen bu yapacağımız şey daha e, güzel olur. Dümdüz burası değil. <clears throat> Hop.
Şuradan şu şekilde bunu yerde yapmalıyım. O yüzden şuraya atlıyorum. Denize atlayacağım. Şuradan şöyle. Güzel. Şurada. Hop. Orası denize denk geliyorsa çok kötü olur. Tam göremiyorum da. Hemen şuradan şöyle. Of, yetişmiyor. Bir tık şöyle çıksak ne olur? Hop, şöyle bir tık daha. Yani bunda da olmazsa eğer. Oldu. Tamam, şunları koyalım. Hop. Güzel. Tam buraya denk geliyor. Bizim küreğimiz yok mu? Yukarıda galiba. Hop. O odunları ne için kullanacağım derseniz bir merdiven çekeceğim oradan. <clears throat> Göreceksiniz birazdan. Şimdi şuradan hemen tablo muydu onun ismi? Yok. Hepsi. Yapabildiğimiz, yapamadığımız tüm şeyleri gö- görürsek eğer doğaya bakalım. Doğada değil, inşaattaydı galiba. Yok, şundaydı. Hem hedef tahtası falan değil. Şu muydu? Bu ne? Tuval. Aynen. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şundan bir tane yapalım. Hop, kapı. Normal kapı. Hemen şunu şu şekilde koyalım ve bunu gizlemek açısından. Evet, olmadı. Hop. Hemen şunu koyamıyoruz galiba. Oh. Bu chest arkadaşımız bizi engelliyor. Oh. Ne yapacağımı buldum galiba.
Bir de tam düz tam.
Tam buradan aşağı şöyle ineriz. Bir dakika, oraya değil, şuraya. Buraya da değil. Hah. Hiç gözükmüyor. Ama kapı kapalı. Kapıyı açık bırakmamız gerekiyordu. Hı. Gizli geçit. Wow. Çok klasik biliyorum ama güzel ya, güzel. Şuradan ne yapacaktım? Şey, bir merdiven. Ay. Ee, mer Ha, şuraya basacaktık. dokuz tane yeter mi? Ben hemen koyup geliyorum. Arkadaşlar şu an ne olduğunu ha hayatta tahmin edemezsiniz. Oh, Herobrine geldiğinde çıkan ses geldi. Ve Steve'e benzeyen bir şey gördüm ama tam emin değilim. Muhtemelen o değildi ama. Of yani ne diyeyim. Neyse biraz daha şundan yapacağız. Hop, üç tane değil. Bir tane daha yapalım. İnşallah çıkmaz. Elmas kılıcımı çektim ne olur ne olmaz diye. Hah, tamam, güzel. Buraya destek gibi bir şey de yapacağım. Düşmemek adına. Aa, <laughs> mesela böyle düşmememiz için. Şu fazla parçayı. Oh, what the... Aa, ya bu niye düşüyor ikide bir? Dur şurada. <laughs> Bu bölüm dediğim gibi bizi bayağı uğraştırdı. Evet, aşağı düştü. Ama o zaman şuradan şöyle çıkmasın. Öleceğiz ya. Bu ne abi, öleceğiz yani. Üstümüzde demir şey var, öleceğiz. Hemen şuradan eğilelim. Eğilmezsek eğer Hakkı rahmetimize kavuşabiliriz. Birisi tükürmek için seslendi ama. Lamoş, iyi misin?
Düşme, düşme sakın sakın. Şöyle geç. Dur burada. Güzel. Merdivenden düşerek ölen tek kişi olmak istemiyorum. Eğer ölürsek sıkıntı yok da ölmemek istiyorum. Eğer ölürsem doğum, doğma yerim zaten burada hemen. Aha köpek mi? Köpüş. O. Ya bırak şimdi köpüşü möpüşü ya. Gece oluyor. Zombiler arkadan beton döşemesinler bize. Köpüş neredesin? Kemiğim var mı acaba benim? Bir kemik de gider mi? Lamoş iyi misin? Burada bir şey yok. Biz hiç öldürmedik mi ya? Hmm, kemik. Yok. Görüşürüz köpüş. Ölce, öleceksin orada ama. Yani ölmezsin. Zombiler sana saldırmıyor. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla o köpüşe vurdum. O yüzden bana sinirlendi. Vereyim mi? He he he. Ben yiyeceğim, vermeyeceğim ki. Hmm, nasıl yedirebiliriz sana? Sen bunu yemezsin ki, değil mi? Sen gel eve, gel. Gel gel. Gel gel. Gel lan gel. Gel gel. Sen tek kapılardan geçemiyordun değil mi? Senin ipini bir çözelim. İki tane ip vardı da. Ha köpüş. Sen benim dostum olacaksın, gel buraya. Köpüş yok olmuş. Dı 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 dın dı dın dı dın dın. Illuminati. Yoksa köpek. Dı dı dın dı dın. Eve mi girdi la? Yeah. Neyse köpüşü boş ver. Bende lamoş var. Lamoş. Sen şöyle geç Lamoş. Kaçmak istiyorsun biliyorum ama halı yaparsan belki seni kullanabilirim. O yüzden sen kal şimdilik. Biz şu yapı, yapıtımıza devam edelim. Hatırladığınız gibi az önce ölüyorduk neredeyse. Merdivenden düşerek ölen ilk Minecraft oyuncusu olabilirdim. Ama hayır, olmayacağım. Aşağıya kazarsak su mu geliyor? Evet. Bir kez daha aşağıya kazarsak ne geliyor? Tamam. Toprak geliyor.
Buraları da lazım ama. Şöyle bir şey yapsak. Bu ne? What the? Demir. Güzel. Lazım. Lazım değil aslında. altmış dört var. Bir stack var yani bizde ama. Ee, iki dakika şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Şunu şöyle koysak. Şunu şöyle koysak. Şunu şuradan sen şöylesin desek. Şöyle şöyle. Boşuna yaptım bunları. Normal merdiven yapmalıydım. Çubuk. Şundan böyle dokuz tane yapsak. Şunları şöyle çıkarsak. Hop. Koyamadım. Hop. Hop. Niye koyamıyorum? Hah. Şimdi ondan sonra eşyalarımızı alsak. Şunu da alsak. Elması boşuna kullanmayacağım ama başka kazmam yok. <clears throat> Burası bizim özel mekanımız artık. Ay, yanlışlıkla orayı da kırdım, o zaman burayı da genişletelim. Ya of. Neyse. Burayı bir tık daha, bir blok daha genişletmemiz gerekiyor. on iki tane yeter mi acaba ya? on iki, on üçmüş bendeki. <clears throat> on üç yeter mi? İnşallah diyelim. O zaman şuraya şöyle. Evet arkadaşlar, teknik arızalar peşimi bırakmamakla birlikte şu e, şeyimizi bir yapalım, çakmamızı. Hatta iki tane yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi yükseltmem gerekir mi? Ay, şurayı şöyle yapalım o zaman. Şu boşluğu kapatmak için merdiven kullanacağım. Buradan Nether'dan topladığımız eşyaları koyacağımız bir sandık yapacağım. Şuraya. Şuraya bir tane yapacağım. Üstüne yaparsam bakarız bir şeyler ama onu, o dediğimi yapacağım. Şimdi üç mü koymak gerekiyordu? dört zaten. dörde dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört oldu mu? Bir dakika, bir, iki, üç, dört.
Biraz <laughs> obsidyenimiz yetmezse çıldırırım var ya. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle oluyor herhalde. Aynen olacak. Ve bu anı hiç unutmayacağım. Elmas buldum. Ve Nether'a yolculuk yapacağım. Bir dakika, şöyle yapmam gerekiyor. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.